Yepyeni bir Farming Simulator 25'ten herkese selamlar, sevgiler dostlarım. Ne haber? Nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Dostlar bugün ufak tefek işlerle uğraşacağız. Şu çiftliğin işleriyle uğraşacağım. Yalnız tavuklarım çok aç arkadaşlar. Hemen benim galericiye gideceğim, toptancıya. Oradan bir tavuk yemi almam lazım. Şu an biliyorsunuz hiçbir şeyimiz yok. Şu an tarlamız da yok. Hiçbir şeyimiz de yok. Hiçbir şeyimiz de yok. Tek tarlam vardı zaten. Onu da çim ekmiştik. Çim ekilmişti. Onu biçtik arkadaşlar. Hemen bir yemlik alayım geleyim ben. Ama benim için şu an ne lazım? Yemlik almak için büyük traktörü çalıştırmak istemiyorum. Gitmişken ufak bir araç almak istiyorum. Araba almak istiyorum. Bakalım şöyle koşa koşa gidersek. İyi ki galeride yakınımızdaymış arkadaşlar. Tam yerine böyle kurmuşuz çiftliğimizi. Aha bizim şey de burada. Massey'in ağırlığı burada arkadaşlar. Şuradan hemen bir alışverişimizi yapalım. Tekerlekli pat patımızı aldık arkadaşlar. Küçük kamyonet. Büyüyünce tır olacak abisi. Pat patımızı aldık arkadaşlar. Tavuk yemimizi de aldık. Şunu bir koyalım, sonra ağırlığımızı da atalım. Çiftliğimize doğru yol alalım. Tavuklarımıza bir yemlik verelim bakalım. Lan daha ellemeden gidiyor la bu da. Dur oğlum. Devrilmez de bu. Oo çöktü aa. Bir şey oldu. Ağırlığımızı da takalım arkadaşlar. Takalım demişim. Lan ters dönmüş bu. Niye ters dönmüş ki bu? Nasıl becermişiz bu işi? Bak plakası da üstünde kalmış, görüyor musun? İyi ki kırılmamış ha. Üstte demir var ya, o yüzden kırılmamış. Aha! Ne oldu? Yapma ya, ne oldu şimdi? Böyle mi gideceğiz? Olmadı arkadaşlar. Yok bu iş böyle olmaz. Şöyle yapalım. Ağırlığı öne koyalım. Aha. Ağırlığı kaldırınca oluyor. Ağırlığı öne koyarsak ortalı denk gelir. Bu sefer önü inmiş olur arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Lan kıracağız la şeyi, arabayı la. Hah, tamam şimdi oldu. Ne çöktü ama, bastım arabayı usta. Ufaklığı bastım bizim. Şunu koyduğum zaman kalkar mı ki önü ya? Yani kalkmaması lazım çünkü ağırlık önde oldu şu an. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, gidebiliriz. Hazırız. Fazla gaza basmayacağım. Bak gaza bastığım zaman ne olacak?
Lan önümüzü arkamızı da göremiyoruz la. Dörtlümü yakayım da ne olur ne olmaz. Arkadan gelir bir şey yaparlar, vururlar vururlar. Ama acayip şey oldu. Ağırlık var ya. Traktörün ağırlığı çok ağır ya. Ne oldu lan, yerin dibine girdi. Güzel güzel. Güzel arkadaşlar, şu an bir sıkıntı yok. Gidiyoruz bakalım yavaş yavaş. Köye doğru gidiyor, köye doğru. Aman diyeyim. Aman komşunun bir şeylerine çarpmayak. Ne kadar yakışıklıyım la ben. Gerçekten arkadaşlar yükten durmuyor. Yükü alayım sonra deneme yapayım duracak. Bu kadar da gerçekçilik olmaz bir oyunda ya. Neyse geldik bakalım. Evet. Tavuklara bir yanaşayım ben arkadaşlar direkt. Bunların yemini oraya koyayım. Aman diyeyim tavukları ezmeyek de. Oho, böylece kalabilirsin kaptan. Kendi kendime gel diyorum. Dur diyorum, sür diyorum. Heh, biraz ağırlığını hafiflettik. Nerede la bu? Heh. Torba küçüldü arkadaşlar. Aha. Hepsini almadı, küçücük kaldı torba. Ama yağmur da yağıyor doğru. Ben bunu içeri koyayım. Diğerini nereye koymuştuk biz? Diğerine yemleri içeri attık. Şöyle buraya koyayım. Ben buna el arabası da getireceğim arkadaşlar. Artık el arabasıyla çalışacağız. Şimdilik böyle olsun. Daha sonra profesyonel olarak iş yapacağız. Bunu da garajımıza gönderelim. Garajda zaten bir tane vardı Türk Fiat'ın ağırlığı. Böyle köşeye koyacağım bunu arkadaşlar. Türk Fiat'ınkini de yanına koyalım. Bu da mı ters konmuş? Normalde ters koymamız gerekiyor. Çünkü traktörle takmak için.
Tamamdır arkadaşlar. Ufak tefek işlerimizi hallettik bakalım. Bunu da böyle hemen yan tarafa bir şöyle engel olmayacak şekilde bize ekipmanlarımız gelecek çünkü buralara belki de sığmayacağız. Dörtlümüzü kapatalım da akü makü bitmesin. Tamamdır arkadaşlar. Tavuklarımızı yemledik. Ağırlığımızı da getirdik. Orada kalmıştı. Tamam. Böyle bir çiftlikte boş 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 gezerken aklıma geldi. Bizim mısırımız vardı. Silaj yapacaktık biz hayvanlarımız için. O yüzden hem tır kiraladım hem de bicerdover kiraladım arkadaşlar. Hemen oraya geçelim tarlamıza. Silaj işimizi halledelim. Traktörle gidecektim normalde. Bir ufak bir de büyük römork aldım. Bunlar bize yetmeyecekti. Ara bayağı bir uzak. Yol uzak olduğu için arkadaşlar. Bugünlük böyle idare edeceğiz. Daha sonra bakacağız çaresine. Makinamız için bir sıkıntı yok şu an. Ama şu ara yollardan bir an önce kurtulmaya bakacağım. Çünkü makine bu ara yollarda biraz problem yaşayabilir. Süren kişi ben olmadığım için. Sonuçta otomatik insan. İnsana benzetilmiş yani. O yüzden biraz problemler yaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi belki de engellenmiş de olabilir yani. Veya da peşimden geliyordur. Öyle düşünüyorum ben de. İnşallah öyledir. Böyle iç. Hop. Güzel. Ama güzel freni var usta. Arkadaşlar acayip güzel freni var ya. Gerçeğinin tıpkısının aynısını yapmışlar. Fren olarak da aynısını yapmışlar. Anında durma kapasitesine, kabiliyetine sahip. Evet, makinamız geldi ya. Helal olsun. Bunları beklemediğim şeyler arkadaşlar. Farming Simulator 22'de biliyorsunuz bayağı bir problemler yaşıyorduk. Çoğu kişi yaşıyor bu problemleri. Yapay zeka sayesinde Farming Simulator 25 geliştirilmiş. Gerçekten çok güzel bir simülasyon oyunu. Şu an yavaş yavaş beğenmeye başladım.
Daha önceden pek beğenmiyordum ama bilgisayar değiştikten sonra her şey değişti arkadaşlar. O yüzden beğenmeye başladım. Gerçek bir hayat yaşıyoruz simülasyonda. Evet, mısırlarımız güzelce kurumuş arkadaşlar. Hasada hazır. Tarlamız ufak biraz ama ya tırı doldursun benim için yeter. Şu anlık zaten fazla şeyimiz yok. İneğimiz, kuzumuz yok. Şimdilik olanlardan olanlara buradaki silaj yeter. Önce bir borumuzu, tablamızı açalım. Denediğim şey dorsey olmuyormuş arkadaşlar. Şu an remork getirdim. Remorkumuza oluyor. Remorkla karşı tarla, bu sınıra indireceğiz bunu. Sılacı. Daha sonra dorsemize yükleyeceğiz. Tamamen hepsini bir götüreceğiz. Yani şimdi ben bu remorkla uğraşamam. Remork fazla bir şey almıyor zaten. O yüzden uğraşamam remorkla. Hazır tır gelmişken, kiralamışken geri boş göndermeyelim değil mi? Ay döndüm döndüm durdum gibi oldu ya. Böyle bir iç kokpitten bakalım arkadaşlar nasıl bir şeymiş. Oo, güzelmiş. Ne diyorsunuz arkadaşlar, bu remorku doldurur mu bu tarla? Fazla mı gelir az mı gelir sizce? Hemen bir videoyu durdurup yorumlara bir yazın bakalım, merak ederim. Kim kazanacak bakalım. Remork büyük arkadaşlar. 20, 40, 50 tonluk olabilir. Köşeleri yuvarlak dönebilsem şu an yapabilirim onu. Tamam. Bundan sonra rahat bir şekilde ileri geri yapmadan yuvarlakta döner geçer gideriz. Bu da biraz problem olacak çünkü burun çıkmış biraz. Gibi hemen buraya indirim yapacağım. Buradan da tıra yükleteceğiz. Maalesef böyle götüremeyeceğim.
Yükselmemesi lazım. Bunu böyle ayrı ayrı şey yapıyorum. Çünkü bu sefer askıya alıyor remorkları. Remorkları askıya aldırmadan güzel güzel istifleyeceğim buraya. Dökümünü yapacağım. Sıfırına dibine dökeceğim şimdi. Tamam, süper oldu arkadaşlar. Ha, buna dorseye de gerek yokmuş da artık olan oldu, yapacağız. Şimdi bu makinemiz burada dursun. Ben hemen kepçeyi getireyim arkadaşlar. Kepçemiz geldi arkadaşlar. Şimdi dolum yapacağım hemen. Ondan sonra da benim arka arsaya, harman yerine indireceğiz bakalım. Ben yola mı durayım? Yola durayım. Yola da durmamam lazım benim. Yan durmam lazım. Ben şöyle yan duralım arkadaşlar. Kepçe de oradan veririz ayarı.
Ben yanlışlıkla oldu lan şeye, damper şeye indirdik. Dorseye indirdik. Volvo'nun kepçesi de böyle seri miymiş ya gerçekten? Acayip seri. Diğerleri böyle değil, JCB falan. O şaka maka bir şey gelecek, dorse gelecek. Ben böyle düşünmemiştim. Yarısını bile doldurmaz diyordum da. Artık inanıyorum doldurmasına. Dolduracak. Böyle bir de içeriden bakış atalım. Ne yapıyor la bu? Aa, ters yapmış ha arkadaşlar. Yanlış tuşa basmışız. Yok ya, içeriden olmuyor. Son boşaltmayı da yapıyoruz arkadaşlar. Bu kadar beklemiyordum. Gerçekten dorse doldu yani. Oo, süper. Tamamdır. Şimdi çiftliğimize doğru yola koyulalım arkadaşlar. Tırımızla birlikte. Kepçeyi de arkadan getireyim ben oraya. Oo, acayip zikzak çizecekmiş. Haydi gidelim.
Aha. Ne oldu? Oo. Gömüldü. Hah. Şimdi bakın o acayip hareketler yapacak. Tamam, düzeltti. Biraz ağır oldu arkadaşlar. O yüzden biraz çökmeler yaşanıyor yollarda. Şimdi asfalta çıkınca kurtuluruz. Yedi mi biraz daha yumuşattır. Ha böyle lastik gibi gidiyor. Evet, sılajımızı dökeceğimiz yere ayarlamıştık arkadaşlar daha önceden. Tabii ki bunu önce bir şöyle üstünden traktörle gidip geleceğiz, ezeceğiz. Daha sonra üzerini brandayla kapatacağız. Yani bunu bildiğiniz bir turşu yapacağız. Hayvan turşusu yapacağız.
Evet, ben bunu böyle düzenli bir şekilde götürmem gerekiyor. Tamam. Zaten traktörle ezdiğimiz zaman burası dümdüz olacak arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyoruz. Bize bu araçları kiralayan arkadaşlarımıza. Araçlarımızı gönderelim. Daha sonra da kapanışı yapalım. Araçlarımız gitti arkadaşlar. Biz yine baş başa kaldık kendi malzememizle. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Aha, ne yapıyor la bunlar? Vay. Ne yapıyor bunlar? İlk defa gördüm böyle bir şey. Aha. Büyümüş bunlar. Bak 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 bak. Bana cilve yapıyorlar, cilve. Yürümeyi öğreniyorlar. Arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Görüşürüz. Ben buraya nereden girdim, nasıl girdim, nasıl geldim, gittim. Ne olmuş buralara? Oo, yumurtalarımız da olmuş biraz. Süper. Tamam arkadaşlar, yarın görüşürüz. Yarın güzel bir dolu dolu bir gün olacak. Belli zaten. Koyunlarımız büyümeye başlamış. Yapağı vermeye başlamış. Oo, bu acayip güzel bir şey. Acayip sevindirici. Burada böyle bir üretim, orada öyle bir üretim. Biz de farklı şeyler yapıyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.